Evet arkadaşlar, daha önce konuştuğumuz gibi İstanbul'a geldiğimde bir çekiliş yapacaktık ve üretici firmaların bizlere verdiği hediyeleri sizlerle paylaşacaktık. Bu videoyu lütfen beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın ki bütün üretici arkadaşlarımız videoyu görüp bizlere hediyelerini göndersin ki biz de sizlere hediyeleri verebilelim arkadaşlar. Hediyenin küçüğü büyüğü olmaz, firmanın küçüğü büyüğü olmaz. Hangi firma, hangi hediye, aksesuar, aparat, silah, tabanca, tüfek ne göndermek istiyorlarsa lütfen aşağıdaki Poligonist adresine Fatih Bey'e ulaşıp bilgileri alıp oraya gönderebilirsiniz. Biz de çekilişi yaptığımız zaman bütün hediyeleri şanslı arkadaşlara birer birer dağıtacağız. Şu ana kadar hediyelerin neler olduğu ile ilgili hiçbir fikrim yok, hiçbir bilgim de yok. Tek bildiğimiz Dağlıoğlu'na Fatih Bey'in bir tane Dağlıoğlu tüfeği göndereceği ve öbür firmalarımızla bu video sayesinde ulaşarak eğer göndermek isteyenler, tekrardan söylüyorum, herhangi bir üretici firma, bu sektörde olan hangi firma olursa olsun, aparat, aksesuar, silah, tüfek, tabanca ne olursa olsun ne gönderirlerse direkt o firmalardan şanslı izleyicilerimize, şanslı takipçilerimize, şanslı son tüketici arkadaşlarımıza hediyelerini vereceğiz. Bütün yerli firmalarımızdan aşağıdaki gördüğünüz numaradan Fatih Bey'e ulaşarak Poligonist adresine hediyelerinizi gönderebilirsiniz. Bizler hediyeleri sizler adına son kullanıcıya ulaştırabiliriz. İzleyen arkadaşlar lütfen bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın ki video yayınlansın. Ayrıca etiketlerde istediğiniz firmaları da etiketleyebilirsiniz. Videoyu YouTube, Facebook ve Instagram'da yayınlayacağım. Lütfen hediye gelmesini düşündüğünüz firmaları da etiketleyin ki onlar da inşallah görür, bizleri sevindirerek bizlere hediyelerini gönderirlerse çok memnun oluruz. Evet arkadaşlar, tanışma buluşma günü olarak da Temmuz 18'i seçtik. Öğleden sonra saat 2'den akşam 9'a kadar ben burada olacağım. Sizler de cumartesi günü Temmuz 18'de 2 ile 9 arasında ne zaman zamanınız varsa buraya gelip hem benimle tanışma hem muhabbet etme hem de burada atış turnuvası yapacağız. Hem bazı soruları video aracılığıyla sorup kazanan arkadaşlar kargo ile hediyelerini göndereceğiz. Hem de burada yarışma yaptığımız yarışmada kazananları burada hediyelerini takdim edeceğiz. Tabii şu anda hediyelerden tam emin değiliz neler var neler yok ama en azından bir Dağlıoğlu tüfek olduğunu biliyoruz. Ayrıca inşallah öbür firmalarımızda tüfek, tabanca, değişik aksesuarlar, aparatlar gönderdiği sürece onların hepsini sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Üretici firmalardan gelen hediyeleri sizlerle son kullanıcıyla buluşturmuş oluruz. Görüşmek üzere. Selamlar. Herkes Instagram hesabımı soruyor arkadaşlar. Bay.silah'tan Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. Instagram'ı olanlarla oradan da gündelik paylaşımlar yapabiliriz.
Evet arkadaşlar, abone olmak için subscribe butonuna ve yeni bildirimlerden haberiniz olması için de yandaki zile tıklamanız gerekiyor.